Poşete katmadan fotoğraf çekilseydik iyi
Hadi sen.
Şey koydun mu?
Allah kabul etsin.
Koysana lan ondan salatalardan falan, limonlardan.
Ne bileyim ben
Gel Süleyman bak. Bak oğlum.
Sen oraya geç Süleyman.
Süleyman gel. Gel oğlum.
Geç dedenin yanına.
Gel.
Dur bir dakika. Ustacığım bir dakika.
Allah kabul etsin Ramazan abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Buraya geç.
Yoğur usta bakalım, yoğur görelim mi
Evet abi.
Selamünaleyküm abi, komşu hakkı var değil mi?
nasıl yoğuruyorsun? Sen mi yoğuruyorsun?
Var abi de işte biz de komşuluk olduk. Hemen şu şeyi verelim. Hemen annem
İyi.
Hoş geldin abla.
koyun. Şunu koyun.
Tam hazır ben.
Hazırlayın onları abi.